Merhabalar değerli Lucifer Roleplay ailesi. Bugün sizlere oduncu mesleğini tanıtacağız. Şu sol tarafımızda olan ağaçlara doğru aracımızı park edip ilerliyoruz. Ağaçların olduğu bölgeye gelip E tuşuna basıp 2 adet odun topluyoruz. 2'den fazla toplayamazsınız. Odunları topladıktan sonra karşımızda bulunan fabrikaya gidip topladığımız iki odunu işliyoruz. Bu şekilde buraya gelip E tuşuna basıp topladığımız iki odunu da işliyoruz.
Bu ne sevgi aşk.
Topladığımız odunları işledikten sonra hemen buranın alt kısmında olan fabrikanın satış noktasına gidip topladığımız odunları paraya dönüştürüyoruz.
Izdırap zavallı kalbim ne kadar harap.
Odunları sattığımıza göre bu turumuz bitti. Bir dahaki turda devam edebilirsiniz.